Khao San Road'dan Chinatown'a üç yüz baht'a geldim tuk tuk ile. Tropik meyveler. Bu neymiş? Coconut mesela. Öyle hazır satıyorlar. Burada elli baht'a satıyorlar. Abim pişiriyor yine. Chicken? Is it chicken? Pork. Domuz eti. Burada bira var. yetmiş baht. Coconut. yetmiş baht. Buz gibi abi. Ejderha meyvesi. elli baht. elli bahtmış. Abi her yer dolu böyle. yüz baht. Fiyatlar neredeyse abi her yerde aynı. Görebiliyorsunuz zaten. Abi bu neymiş lan? Bura inanılmaz pis koktu abi ya. Ne yazıyor? yüz baht. Neymiş bilemedim ama ilginç şeyler. Bunlardan çok gördüm ya ama tam olarak ne olduğunu bilemedim. Burada smoked duck yazmışlar. Ama neden böyle yapıyorlar onu anlamadım yani. Ördek. Şuraya tam bir parçaya koymuşlar mesela beş yüz baht'a satıyorlar. Her yer tuk tuk. <laughs>
ก็เพิ่งได้พบกัน ได้รักกัน โอ้คืนนั้น
seven Eleven diye mağazadayız. Hem fiyatları da göstereyim. Mesela abi şöyle bir tane Pepsi on altı baht. Farklı farklı kahve çeşitleri var. on yedi baht. Meyve suları on iki baht, on üç baht. Suyun fiyatını göstereyim. Farklı farklı su çeşitleri var. dokuz baht. Böyle yedi baht. Mesela bu abi yedi baht. Mağazada var da var. Böyle her ihtiyacınızı bu mağazadan alabilirsiniz. Devam edelim. Şu tarafını gezmiştik. Karşısına geçtik ama böyle her yerde işte ufak tezgahlar var. Çok sıcak ya. Deniz ürünleri. Nar var. Nar suyu. Tavuk. elli baht. Wow. dört bin baht. Wow.
This side.
Wow. What's the name?
Uh, Lasta.
Last?
Lasta, yeah.
Okay.
Lasta.
This one.
Yeah, yeah, Lasta.
Okay. Thank you. Acayip ya. Acayip. So, portakal suyu aldım. elli baht. Thank you. elli baht. Çok ünlü bir cadde. Chinatown. Bu caddede belki var ya dördüncü, beşinci görmüş oldum. seven Eleven. seven Eleven'de gerçekten her şey satılıyor ya. Bye bye. <laughs> Bu arada arkadaşlar tuktuktan hemen şöyle ufak bir bilgi geçeyim. Bolt uygulaması var. Bolt uygulamasını açın. Orada zaten hemen bir fiyat veriyor. Fiyatı bunlara gösterin tuktukçulara. Pazarlık yapın. Öyle hani hemen istedikleri fiyata binmeyin yani. Pazarlık payı oluyor. Yani gördüğünüz gibi <laughs> arkadaşlar güzel mi güzel bir Chinatown pazarında gezdikten sonra bu vlogu burada sonlandıracağım. Artık Tayland'ın kuzeyinde görüşürüz.